Lerimiz.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Bu kanalizasyon seviyesi düşük burada.
Hı hı.
Peki siz bunun suyunu nereye veriyorsunuz bu kanalizasyon?
Ben şöyle o
Kanala mı gidiyor bu yoksa foseptik mi? Biliyor musun?
e, teknik bilgiyi inşaat mühendisimiz versin ama benim bildiğim e, OSKİ'nin gene kanallarına bağlı burası.
Ha. Ha, tamam.
O konuda hiçbir sıkıntı yok ama tekniği nedir bilmiyorum inanın.
Anladım. Ben az çok biliyorum.
Burada tamamen işte e, yerleşke alanında şey çalışılıyor zaten.
Bu
Çevreci bir bina çalışılıyor. Çevreci bir alan çalışılıyor.
sanırım bitmiş bunun şeyi. Bakalım ne var burada? Evet, güzel. Çünkü bu arşiv çalışması aynı zamanda bir de isteyen e, Facebook'ta olduğu için her şeyi bakabilir, görebilir.
Kesinlikle.
Merak ediyorsa merakını gidersin diye böyle uzun soluklu bir canlı yayın yapacağız. Evet, eskiden sadece burası vardı.
Evet.
Bakın. Burada pitbull ve
Şu an bu alanlarda bizim için geçici duruyorlar. Çünkü bir e, inşaat bölümünde burası eski yapılarımız. İnşaat bölümünde bir yerleri de kullanmamız lazımdı.
evet.
Buralar geçici olarak kullanılıyor. Bu koğuş sistemleri tamamen bitecek artık.
Bu yani Doğancan Bey, bir müddet sonra bu şeyler hizmete alındığında
Buyurun. Burası da e, ya yaban hayvanları için planlanacak ya da kedi evi olarak planlanacak. Bu alan komple değişecek yani.
anladım. Yani böyle koğuş kalk işi olmayacak.
Koğuş sistemi olmayacak. Evet.
Evet, ben geldiğimde hatta Hilmi Baba'yla böyle işte ya bakılmıyor edilmiyor hayvanlar diye e, konuşunca şöyle bir şey olmuştu. E, gidin bakın bakalım ne var eksik dedi. Biz de geldik buraya, aynen böyle pitbull bilmem ne şu ileride e, yasaklı diyorlar.
Yasaklıklarımız ileride.
O ırklar orada ama burası full doluydu. Yani buralar e, yani bayağı bir rehabilite olmuş abi. Kim ne derse desin. Eleştiri hakkım saklı kalmak kaydıyla şu anda eski hali buydu. Eski hal buydu. Yeni oluşacak hali de orada gördük hastanesini.
Evet.
Bir de şurada evet.
Burası da yerleşke alanı. Bu tarafı da gezebiliriz.
Şimdi en önemlisi benim kafama takılan, peki bu hayvanlar ne olacak dediğimde bakın şurada şeyler gördüm.
Buyurun.
Abi bu nedir abi? Bu, burası nedir?
Efendim? Burası da hem depo olarak, estağfurullah sıkıntı yok, estağfurullah.
Ya benim alışkanlığım abi diye hep şey, bazen <laughs> kadınlara da abi diyorum da şey yapıyorlar. Burası sizin şey personel alanınız mı?
Personel ve depo olarak kullanılacak alanlar burası.
Evet.
Ee, sağ tarafta tamamen sokak hayvanları için ayrılan bölümler olacak.
Şurası.
Sağ taraflar bu alanlar, bu alanlar.
He.
Burası engelliler için e, konsept bir yaşam alanı oluşturulacak engelliler.
Engelli hayvanlar için.
Evet, aynen. Gözü görmeyen, işte bir uzvunu kaybetmiş, ampute olan hayvanlar için kullanılacak burası.
Bir dakika.
Engelli sokak hayvanları burada ne yapacaklar?
Şöyle, çevresi tellerle çevrilecek.
Çevresi
Burada bir Şirinler konsepti olacak. Şirinler Köyü diyeceğiz buraya.
he.
E, kulübeleri mantar şeklinde olan, biraz daha insanlara e, engelli canların da yaşamın içinde olduğunu göstermek için burada bir konsept çalışması yapılıyor.
He.
Aynen.
Dolayısıyla şu an bitmediği için
Evet. Bitmedi. Bu buradan sonrası inşaat. Yani iki ay içinde bitirmeyi planlıyoruz en geç.
bura, evet, onun için hayretime mucip olan şey bakın. Buralar arkadaşlar, e, buralar hakikaten baksanıza ya. Şimdi
Buralar yavru bölümleri.
yavru bölümleri derken belli bir aya kadar mı?
Anneden, evet, e, şöyle anneden, aynı anneden olan yavruların birlikte kalabileceği toplu alanlar.
Hı. Ha, bir müddet.
E, aynen bir müddet aşılanma sürecinin bitmesi şartıyla.
Hı.
Aşılanma süreci bittikten sonra ya buradan sahiplendirilecekler ya da doğada uygun yaşam alanlarına tekrar bırakılacak. beş bin yüz doksan dokuzlu Hayvanları Koruma Kanunu'na göre.
Peki, evet. Peki bu buraya bir boru koymuşsunuz. Ne için bu?
Onlar gider için, onlar teknik konular gene. İnşaat mühendisimiz bunları gider olarak.
Yok, hayır, şu anlamda söylüyorum.
Buyurun.
Bu tabii bir gider de şuralar yıkanacak diye mi böyle?
Evet, evet. Buralara zaten daha şapı dökülmedi. Buralar baskı beton olacak.
He.
Buraların inşaatı daha devam ediyor.
Yani burada hayvan kaldığı zaman yıkanıp e, hem kendisi hem şey alan yıkanacak.
Tabii ki. Alanın yıkanması. Hı hı.
E, kolay gelsin ustam. Yevmiye kaç para? Siz ne iş yapıyorsunuz burada?
Ben Ünye Barınağı, ben Ünye Barınağı'nda çalışıyorum.
Sıvacı.
Bizim personel.
Personel, evet
Evet, evet, evet,
Personel misiniz siz?
personeliz.
evet. Elinden geldiğince personellerimiz de şey yapıyor.
Ha, bir dakika. Siz Ünye Barınağı'nda hayvan bakım.
Evet, hayvan
E peki burada sıva bakım yapıyorsunuz.
Biz devletimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Elinden ne geliyorsa ha.
E, evet, elimizden ne geliyorsa.
Onun için mi diyorlar çok ucuza mal ediyoruz diye.
Evet.
Siz belediyenin görevli personelisiniz ama bu iş eliniz
Evet.